Adım Sadullah Özmen. Şu anda kendi atölyemde savat gümüş işlemeciliği, yani 1300'lü yılların sanatını icra etmekteyim. Sıfırdan gümüşü eritiyoruz. Herhangi bir makine olayı olmadan tamamen el işi olarak çizimler yaparak Van'a ait, özellikle Van'a ait figürler çizerek savatla dolgusunu yaptıktan sonra savatlı gümüş işlemeciliği adı altında çalışmalarımı sürdürmekteyim. Model olarak yani savat eski bir sanat olduğu için, bir de Van'a has bir sanat olduğu için Van yöresine ait bitki olsun, hayvanlar olsun, kilise üzerindeki motifler olsun, özellikle bunları biz çizmeye çalışmaya çalışıyoruz. Tabii bu çizmiş olduğumuz figürler dışında müşterinin isteğine göre de çizimler, figürler yapmaktayız. Kafama göre hiçbir yerde kaynak almıyorum. Elime alıyorum, o anda ilham ne geldiyse, neyi gösterdiyse oraya gidiyorum. Onda çelik uçlu kalem var. Onları kazıyabilecek. Ondan sonra freze motoru var. Freze motoru desteğiyle de çizim yapabiliyoruz. Dövmesi falan tamamen hepsini el işi olarak yapıyoruz. Herhangi bir makinede destek almıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz bilezik şu anda yarım mamul şeklinde. Yarım mamul dediğimiz sadece çizimi yapılmış. Daha sonra ısı yardımıyla, alev yardımıyla ısıtılarak üzerine savat sürme şeklinde sürülerek kazılan kanallara savat dolgusu yapılır. Savat, dört karışımda elde edilen bir alaşım. Gümüş, bakır, kurşun ve kükürtten tabi belli oranları var. Ateş yardımıyla gümüşü ısıtıyoruz. Belli bir ısı aldıktan sonra savatı üzerine sürdüğümüz zaman kendisi yayılıyor. Silindirik bir şekli olduğu için ateşte ısıtıp sürdüğümüz zaman kayma oluyor, su gibi dökülme oluyor. Ama kolye üzerinde düz bir zemin olduğu için rahat bir şekilde yayımı sağlanıyor. Bir de bunu döktükten sonra da temizleme aşaması çok önemli. Eğer iyi temizlenmediği zaman işlememizde yani gümüş üzerindeki pürüzü gösterir bize. Zımpara yardımıyla yüzey temizliği yapıldıktan sonra desen ortaya çıkıyor. Bu savatı da hani dışarıda bazen sürme ya da boya olarak biliniyor. Öyle bir şey yok.
Yani bu gümüş var olduğu müddetçe savat orada kalıcıdır, özüne işleniyor. Savatlı gümüş işlemeciliği 1300'lü yıllarında, yani söylenen hatta yazılan kitaplarda ve edindiğimiz bilgilere göre 1300'lü yıllarında Van'da 120 tane atölye varmış. O zaman belki Van küçük bir şehir, belki de küçük bir kasaba kadarken 150 tane atölye varmış. Savatı şu anda Van'daki insanlar bile savatı bilmiyorlar. Yani dışarıdaki insanlar, Van'da yaşayan insanlar da daha çok savatla içli dışlı. Bir Vanlı'ya sorduğumuz zaman savat ne demek, savat nasıl bir şey şaşırıyor. Ama dışarıdaki insanlar daha iyi biliyor. Bunun tanıtımı ve reklamı için zorluklar içerisindeyiz. Daha ileriki düzeye ya da zirveye çıkarılabilir. Günümüzde Van bir şehir olduğu halde şu anda bir iki tane atölye. O yüzden bizim amacımız eğitimlerle, kurslarla ustaları yetiştirip Van'ın dört bir yanında savatlı gümüş işlemeciliğinin yaşatılması adına eğitim veriyoruz. Aslında biz burada yani öğrenci alımında da en çok kadınlara önem veriyoruz. Çünkü bir erkeğin ustalığı herkes normal karşılayabilir. Ama bir bayanın oturup savatlı gümüşü, bileziğini, kolyesini yaptığı zaman daha ilginç oluyor. Benim öğrencilerimden %90'ı hepsi bayandır. Erkekler çok nadiren. O yüzden yetiştirmiş olduğum mesela bayanlar şu anda çalışıyor, kendi ayaklarının üzerinde durması beni de mutlu ediyor. İnşallah her yetiştirdiğimiz öğrenciler birer tane atölye açarlar. Biz de onlara elimizde geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Esnaf Haber TV ve Ahi Enstitüsü teşekkürler.